Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu?
Yine ellerimi tutuyor boşluğum. Kafamda bir milyon cümle. Kalemim gerilere gidiyor. Kucağımda sayısız neden. Kulağımda cinnet gürültüsü. Boğazım düğüm düğüm. Yoruldum bu yokluğu anlatmaktan. Cümle kuramıyor çaresizliğim. Dudaklarımda bilmem kaçıncı zehir. Külleri içime düşüyor. Gözlerimde yalancı ışıklar. Artık hayalin bile silikleşti. Yabancı olmadığım rüyalar kadar. Yar aşkıyla yana yana. Ayrı düştüm. Ayrı düştüm ellere ben. Daha da yaşlandım sensiz. Durgunlaştım. Dağıldım. Hissizleştim. Eh be güzel gözlüm. Bilmez misin? Günler yavaş, yıllar çabuk geçiyor. Kilo aldım senden sonra. Bakmıyorum kendime eskisi gibi. Aldıkların olmuyor artık üstüme. Atmaya da kıyamıyorum. Belki üzerimde görür kadar ümitsiz aslında bahanelerim. Sesin hala kulaklarımda ama kokunu alamıyorum artık. Ama senden ayrı gezen yürek değil, beden oldu. İnsan niye gider ki? Kimi cezalandırır? Sinmiş korkularını, sönmüş közlerine niye atar? Her şeyini geride bırakıp, her şeyini ona bırakıp, cesedini nereye sürükler?
Bir daha kime anlatırsın kendini? İçini, dışını kime açarsın? Anladım ki ben sadece seni değil, benim sandığım her şeyi kaybettim. Uykusuz değilim. Gecemi kaybettim. Mutsuz değilim. Ama neşemi kaybettim. Gülmeyi konduramıyorum kendime. Donuk tebessümlerde acıyor yüzüm. İçime batıyor her türkü mızrabı vururken saçının tellerine. Yandı yürek, kebap oldu. Gül bahçemde hazan oldu. Sana biçtiğim yarınları başkalarına giydirdim. Olmadı tabii. Olur mu? Seninle kurulanlar başkasıyla yaşanır mı? Bir terasta sabah kahvaltısı mesela. Elinden bir sabah kahvesi. Bir yudum içip uzattığın soda şişesi. Hiç sevmediğim halde balık yemeği bile özlüyorum. Hiç izlemeyeceğim dizileri sen bakıyorsun diye izlemeyi, yerli yersiz gülmeyi, saçmalamayı özlüyorum. Lafın kısası değil, lafın esası. Seni çok özlüyorum. Çok özlüyorum. Hem sever hem sevilirdik. Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu? Hani diyor ya şair, başkasını seversem eğer, işte o zaman affetmem seni. Şiir diye başladığım her satırda yine seni anlatıyorum. Hala saçlarımı senin sevdiğin şekilde kestiriyorum. Her yolculuk sana sıla yolu, her ayrılış senden kopuş. Olmuyor Ela Gözlü, olmuyor. Ben başkasını sevemiyorum. Ama, ama yine de seni affedemiyorum. Yine de seni affedemiyorum. Ben ki senden ayrılmazdım. Ben ki senden ayrılmazdım. Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu? Neden?